Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün O B S Studio'dan nasıl ekran kaydı alacağımızı göstereceğim. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de Bandicam açık. E, Bandicam'dan da ekran görüntüsü alıyorum. E, bazen O B S Studio'yu da kullanmak durumunda kalıyorum. Genelde O B S Studio'yu canlı yayın açtığımda kullanıyorum. Şuradan ilk baştan, e, en son Bandicam nasıl indirildiğini gösterdim. Biliyorsunuz bunu indirirken arkadaşlar on dakikadan uzun video çekemiyoruz. Yani on dakikadan uzun video çekmek ücretli. Ve indirdik diyelim. Ee, ayrıca burada büyük bir yazı çıkıyor. Bandicam işte w w w nokta bandicam nokta com diye yazı çıkıyor. Ee, bunda nasıl kaldırılacağını gösterdim. E, şimdi arkadaşlar, e, bu video O B S Studio üç dersi olsun hatta. Ben O B S Studio'nun kullanımı hakkında bayağı bilgi verdim. Ee, bununla ilgili çok ayrıntılı bir şekilde O B S Studio'yu anlattım aslında. Ayrıca O B S Studio üzerinden YouTube'da canlı yayın yapma ya da Twitch canlı yayın yapmayı gösterdim. Bunların hepsini O B S Studio üzerinden yapıyoruz. O B S Studio gerçekten çok önemli. Buradan girelim arkadaşlar. En son bir sahne oluşturmuştum. Buradan şunları kaydettim. E, şu anda arkadaşlar, e, eğer siz bu videoyu ilk defa izliyorsanız, e, amacınız sadece ya ben işte oyun oynayacağım. Ya hani ben şu anda nasıl bilgisayarın ekranını kaydediyorum görüyorsunuz. Şu anda amacınız sadece benim yaptığım gibi ekranı, bilgisayarın ekranını kaydetmekse sadece bu videoyu izlemeniz yeterli olacak. Bunun dışında O B S Studio'yu detaylı öğrenmek istiyorsanız bu son iki videoma bakın. O B S Studio ders bir nasıl kullanılır? Bu son iki videoma bakmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi amacınız sadece böyle ekran görüntüsü almaksa bu yeterli olacak. Ee, arkadaşlar O B S Studio'yu açtık değil mi? Bakın burada sahne kısmı var. Bir sahne oluşturalım. Ekran yakalama. Şu artı kısmından oluşturduk. Şuradan bunları kaldırıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Evet dedik. E, bir de kaynaklar kısmı var arkadaşlar. Bu kısımda. Burası kaynaklar oluyor. Kaynaklar kısmında artıya tıklıyoruz. Ekran yakalamaya tıklıyoruz. Ekran kayıt etme.
Tamam. Ne yaptık arkadaşlar? Ee, hem sahne oluşturduk hem ekran oluşturduk. Amacın, amacımız sadece e, ekran, ekran kaydetmek. Şimdi arkadaşlar burada kaydı başlat diyor. Şuradan ayarlara bakayım, size göstereceğim bir şey var mı? Dosya türü tamam. Şu anda arkadaşlar iki yapacağınız şey var. Ekran yakalama, sahne oluşturduk. Bir de kaynaklardan kendimize e, ekran yakalamayı seçtik. E, eğer hani oyun oynayacaksanız arkadaşlar oyun yakalamayı seçin. Oyun yakalamada sadece oyun görünür. Bunun detaylarını anlatmayacağım. Çok detaya giriyor. E, bunun detaylarını diğer videomda anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar kaydı başlat dedik. Ve şu anda ekranımız başladı. Ben şu anda hem O B S Studio'dan kayıt yapıyorum, hem de Bandicam'dan kayıt yapıyorum. Şöyle bir girelim. Hem kayıt yapıyor ya, bakarız. Şimdi arkadaşlar kaç saniye oldu, geldik bakalım bir. yirmi iki saniye kayıt yapmış. Şimdi kaydı durdurduk. Bu kadar arkadaşlar, bitti. Sahneden kendimize sahne oluşturduk. Kaynaklar kısmından ekran yakalama kısmını oluşturduk. Ekranı yakaladık. Bu kadar. Şimdi diyeceksiniz bu kaydettiğimiz şey nerede? Hani nereye kaydettiniz? Şimdi ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına bir kere tıklayın. Tıkladıktan sonra burada çıkış var. Çıkışa bir kere tıklayın. Çıkışa tıkladıktan sonra burada kayıt var. Kayıt simgesi. Sonra kayda da bir kere tıklayalım. Tıkladıktan sonra şurada bakın göz at yeri var. Dosya. Şimdi göz ata bir kere tıkladık. Tıkladınız ya. Bunu nereye kaydedeceksiniz arkadaşlar? Kaydetmek istediğiniz, istediğiniz yeri seçin. Masaüstü, O B S Studio, klasörü seçtim. Bak kaydetti mi kaydetmedi mi? Kaydetmedi şu anda. Bakın burada uygula kısmı çıkmadı. Şimdi tekrar geliyorum. Bazen oluyor böyle. Masaüstü, O B S Studio, klasörde seç. Şimdi kaydettim. Kaydettikten sonra arkadaşlar uygula. Sonra tamam. Bakalım bir. Nerede bu? Evet, geldi. Buraya kaydettik. Şimdi arkadaşlar açıyorum videomu. İzleyelim bir. Dedik. Şu anda bunun ve şu anda ekranımız sesini kıstık. Ve burada siyah bir şey oldu. Burada yanlış bir şey mi yaptık? Bakalım.
Evet, yanlış bir şey yaptık. Ekranı kapattık arkadaşlar. Bu ekranı tabi kapatmıyoruz. Şu anda tekrar size göstereyim. E, kaydı başlat. E, kaydı başlattık değil mi arkadaşlar? Şimdi ekranı kapattık. Bunu ben siliyorum. Ama bu güzel oldu bakın. Şu anda ekranımız açık arkadaşlar. Kayıt yapıyor yine. Ee, ekranı kapatırsanız ekran gider. Açarsanız açılır. Ee, bunlar tabi dediğim gibi detay arkadaşlar. Çok detay istiyor. Ee, şuradan video kaç saniye oldu? yirmi yedi saniye. Dediğim gibi arkadaşlar O B S Studio'yu kullanmayı öğrenmek istiyorsanız gerçekten sadece ekran kaydetmek dışında çok fazla şey yapabilirsiniz burada. Ee, bunları bakmanızı tavsiye ederim. Ayrıca canlı yayın açmak istiyorsanız YouTube veya Twitch üzerinden bu videolara da bakın. Bunlar birbirleriyle uyumlu. Hani canlı yayın açtınız, canlı yayında internetiniz yavaş ise internet planı hızlandırabilirsiniz. Kendimi şu anda esnaf gibi hissettim biraz. Ama faydalı, gerçekten çok güzel şeyler var. Ee, güzel bir şekilde, kaliteli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bir de mikrofonum olsaydı iyi olurdu. Neyse, bu kadar sohbet yeter. Şu anda kaydı durdurduk değil mi? Kaydı durdurduk. Ayarlar kısmına geliyorum. Ee, yayın var. Ee, çıkış var. Çıkışa geldik arkadaşlar. Kayda tekrar bastık. Bakın şurada dosya yolu ya da U R L'si var. Göz at diyorum. Masaüstü. Klasörde seç. Uygula. Tamam. Nerede? Yüklemedik herhalde. Ayarlar, e, yayın. Çıkışa geldik. Göz at. Masaüstü. Bir de kaydetse bu. Geç de kaydediyor bazen. O B S Studio'da bazen bu oluyor. Şuradan ayarlar. Yayın. Çıkış. Klasörü seç. Bir daha kaydediyorum. Klasörü seç. Uygula. Tamam. Şimdi bak bu kayıt hala gelmedi. Yani siz işte karar verin. O B S Studio mu daha iyi? Yoksa Bandicam mı? Bak bu hala seçmedi. Ya ekran yakalamayı genelde O B S Studio'yu kullanmıyorum ben bu yüzden. Bak ayarlar. Şimdi yayını tekrar başlatayım.
Kayıt. Kaydı başlatalım. İşte böyle bazen oluyor arkadaşlar. Ha, buraya yüklemişim be. Ben de bakıyorum O B S Studio'nun içine atacaktım normalde. Kaydı durduralım. Bakın arkadaşlar, şimdi tekrar geldik. Gördüğünüz gibi kaydettik. Hatta ben susuyorum, sesini açıyorum. Ben de bakıyorum O B S Studio'nun içine atacaktım normalde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran kaydetmek bu kadar basit.
Satalım. İşte böyle bazen oluyor arkadaşlar. Ha, buraya yüklemişim be.
Ya işte isim vermek de önemli arkadaşlar. Şimdi ben buna isim verseydim hani buradan ayarlardan, e, çıkış kısmından, kayıttan hani buraya isim verseniz de iyi olur. E, umarım anlamışsınızdır. Zaten büyük ihtimal anlamışsınızdır. Dediğim gibi ilk başta sahne oluşturuyorsunuz. Kaynak oluşturuyorsunuz. Kaynaktan ekranı seçin, ekran yakalamayı. Kaydı başlatıyorsunuz. Bundan sonra da kaydı kayıt ediyorsunuz. Ee, bana soracak olursanız şimdi O B S Studio ve Bandicam var. Hangisi daha iyi kayıt yapıyor? İkisi arasında gerçekten çok büyük bir fark var. Bir başka videomda bunu göstereceğim. Bunun hakkında bilgi vereceğim. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, bilgisayara format atmıştım. Bu programların hepsini bugün yükledim. Dün Bandicam'ı e, indirmeyi falan gösterdim. İşte bir sonraki videoda şu anda ben bu programı indirdim. Bunu sileceğim arkadaşlar. Nasıl yüklediğimi sildik mi? Elimin ayarı yok benim. <laughs> Bunu silmiştik işte. Geri dönüşümü boşaltmayayım. Bunu geri yükledim. Ee, şimdi sildiğim, geri yükledim. Bunu silip geri yüklemeyi göstereceğim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Büyük ihtimal faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Ee, faydalı olduysa, gerçekten işinize de yaradıysa beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda. Buradan kaydı da durduruyorum. Görüşürüz.